Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber demir farmını yapıyoruz bu arada. Bunu birazdan gerçek Minecraft'ta da yapacağım. Öncesinde serimizde yapacağım. Öncesinde farklı bir dünya açıp orada kendim yapmak istemiştim. O zaman izlemeler. Bunun tabii ki de normal Minecraft versiyonuna geçireceğim. Yani bizim hayatta kaldığımıza geçireceğim. İlk olarak farklı bir dünyada yapayım dedim. Köyün yanına hazır. Gereken malzemeleri zaten koyacağım. Yani göstereceğim size videoda ama böyleler. Bunların kaç tane olduğunu göstereceğim videoda. Neyse, başlayalım. İlk önce 9'a 9 bir alan kazıyorsunuz. 9'a 9 alanını kazdıktan sonra bir kat daha aşağı iniyorsunuz. İndikten sonra suyu döküyorsunuz. Dört taraftan da. Şöyle gördüğünüz üzere ortada bir tane boşluk kalacak. Onun etrafını ve içine meşe çit kapısı ile döşeyelim. Bu arada golemler buradan girecekler. Açalım çit kapılarını. Evet, meşe çit kapısını koyduktan sonra şurada boşluk olması gerekiyormuş. Bunun etrafına dizecekmişiz. Ondan sonra 30 blok aşağı iniyoruz. Bu 9'luğu komple aşağı doğru indireceğim bu arada. Evet, en sonunda şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Sonrasında 9'luk bir alan açıyoruz. Ve tekrardan bir 6'lık alan açıyoruz. Sonra gördüğünüz üzere iki sandığı böyle koyuyoruz. Ondan sonra huni ile hepsini bağlıyoruz. Şimdi de gördüğünüz üzere meşe tabelalarını yerleştiriyoruz. Ardından lavı yerleştireceğiz. Şöyle. Ve lavı yerleştiriyoruz.
Lavı yerleştirdikten sonra tam olarak 7 blok ileri gidiyoruz. Bunu neden yaptığımı sorarsanız merdivenleri döşemek için. Bir şekilde yukarı çıkmamız gerekiyor çünkü. Yukarı çıktıktan sonra şu gördüğünüz üzere yerin 3. bloğunu belirliyoruz. Her tarafı yapacağız bu arada bunu. 1, 2, 3. Yana doğru üçerle ve 7 blok aşağı doğru kazmamız gerekiyor. Bu birinci bu arada. 7 blok aşağı kazdıktan sonra şöyle gördüğünüz üzere şu tarafa doğru bir dokuzluk ve tekrar bir dokuzluk alan açıyoruz. Sonra aşağı yatakları koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere koyuyoruz. Ondan sonra da yarım meşe tuzağını da şöyle gördüğünüz üzere koyuyoruz. Ondan sonra zombinin girebilmesi için şöyle gördüğünüz 6 blok ileri ve tekrar 6 blok ileri gidiyoruz. Ondan sonra yukarıya doğru bir çıkış yapıyoruz. Tabii yukarı çıkarken her yeri ışıklandırmayı unutmuyoruz. Aynı prosedürü şimdi her yere yapacağız. Evet, üstü kırıp ondan sonra tekneyi koyduktan sonra, evet, tekneyi koyduktan sonra şu gördüğünüz bizim açtığımız yolları şöyle üstünü kapatıyoruz ve üzerlerine tuzak kapısıyla kapatıyoruz. Bunu 4 şekilde de yapmamız gerekiyor bu arada. Tuzak kapıyla kapattıktan sonra ondan sonra gördüğünüz üzere şu deliklere üçer tane köylü getirmemiz gerekiyor. Ben de koyuyorum. Açtığımız köylüleri içerisine attığımız delikleri toprakla kapatmamız gerekiyor. Ondan sonra kapattıktan sonra kürekle işimiz var. Kürekle şöyle gördüğünüz üzere şöyle bir alan belirliyoruz ve çevresini kazıyoruz. Evet, etrafı kürekle geçtikten sonra şu gördüğünüz, şu bıraktığımız deliklere, neredeydi onlar? Evet, şu bıraktığımız deliklere içerisine zombiyi koymamız gerekiyor. Ki köylülere doğru yönelsin ve kayıya otursun. Ve gördüğünüz üzere farmımız hazır. Zombileri koyduktan sonra.
Evet, köylüler korkuyorlar. Şu anda çalışması gerekiyor. Bir tane golem spawnlandı. Diğerlerinin de birazdan spawnlanması gerekiyor. Sadece bizim altımızda mağaralar olduğu için orada spawn ediyorlar. Yani orada spawnlanıyorlar şeyler. Demir golemleri. Evet, gördüğünüz üzere farmımız hazır. Çok iyi bir şekilde çalışıyor ama sadece etrafta mağaralar olduğu için şu anda demir golemleri spawn olmuyor. Mağaralarda spawn oluyorlar. Onun için de şey yapmanız gerekiyor. Yarım blokları koymanız gerekiyor mağaralara. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümde şey yaptık. Demir farmını yaptık. Bunu tabii ki de birazdan göreceksiniz. Hani normal Minecraft'ta gösterimini. İlk önce burada yapmak istedim. Ondan sonra oraya geçireceğim zaten. O zaman görüşürüz.
Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere farmı yaptım. Şeyi de sadece zombileri ve köyleri getirmek kaldı. Ona da bayağı bir uğraşacağım için böyle bitirmek istedim. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.